Evet. <clears throat> Bu son arkadaşlar, yani kaç kere kaydı başlattım, bitirdim, durdurdum gerçekten bilmiyorum. Kaç maç girdiğimi de bilmiyorum. Okuldan geldiğimden beri şurayı 12.000 kupa yapmaya çalışıyorum. O kadar anti, o kadar anti atıyor ki söve söve bitiremedim. Bu artık son. Yani sonucu ne olur, belki hiç kupam değişmez falan bilmiyorum ama gerçekten son. Dün de denedim. Dün hatta o yüzden video atamadım. En fazla size göstereyim. Yani 10.000 kupa olarak gösteriyor. Zaten buradan belli oluyordur. Yani 11.900 bilmem kaçtı işte. Buraya kadar düştük. Deneyeceğim. Bu son gerçekten. Yani yenilirsem ne olur bilmiyorum artık, bilmiyorum. Yani zaten dediğim gibi yani söve söve bir hal oldum. Anti atıp atıp duruyor. Atıp atıp duruyor. Mesela bu elemanda şimdi oklar da vardır. Tamam, böldüğüm için belki atamaz. Saçma bir atak yaptı. Atağını destekleyemeyecek. O yüzden Tesla'yı biz de kuralım. Fazla iksir harcadım evet ama hiç hasar almak istemiyorum. Şu eşek muhafızlardan o kadar çektim ki çünkü. Gerçekten nefret geldi yani sonunda yani. Şunu bir şey yapalım, elektro ruh. Belki atlar vesilesiyle atlayamadı. Harika. Şey dikti, iksir toplayıcısı hemen atalım. Bundan da destekleyelim. Çok güzel. İmkanı yok bir şey daha yetiştiremez. Son iksirini attı. Geçmiş olsun, onu vuracağız her türlü. Ve evet, hata çıkamayacak çünkü iksir toplayıcısını almış olacağım. Bir iksir daha versin artık. Gelecek. Oğlum hala iksir harcıyor kanka. Tamam, merak etme. Daha fazla bir şey yapmayacak o. Tamam, son iksirini verdi iksir toplayıcı. Hiç hasar almadık. Çok tatlış oldu bu bizim için. Ne yapabiliriz? Bekleyelim. Kanka yeter ama. Bıkmadım mı? Herhalde çevirememiştir Tesla'yı diye düşünüyorum. Ya çevirmiştir de daha doğrusu. Şey manasına çevirememiştir diyorum. Savunma. Atamaz işte. Anla artık. Ah güzel hocam, aldık büyük ihtimalle orayı. Çok güzel. Onun hasarını kabul edeceğim. Onu gerçekten yapabilecek hiçbir şeyim yok. Gene şunu böyle topa atalım. <coughs> Kusura bakmayın bu arada biraz hastayım. Sanki biraz sağlamasını mı attı ya? Ya ben bunu anlayamıyorum şu goblin fıçısını. Kanka yeter artık, bıkmadın mı? Değil mi? Sanki bir bıkman lazım gibi ya. Tesla atacak. Biliyoruz. Okçular yetiştiremesin şeyi. Güzel.
Çok güzel abi. Gene bir alev topu. Bu büyük bir ihtimalle böyle sonsuz döngü içerisinde devam edecek. Artık ne zamana kadarsa. Yeter kanka. Tamam. En şey Oo, öldüremedi yuh. Oklar vardı gerçi bunda ya. Çok saçma ama işte. Vuracak oraya. İşte ne yaparsın. Tamam, 10 saniye kaldı. İmkanı yok, buradan çeviremez. İster iksir toplayıcılık istersen muhafaza at korkudan. Sanki böyle bir sağlamasını atıyor ama ben onu gerçekten anlayamıyorum ya. Neyse. Güzel. İlk maçı kazandık. Tabii kaçıncı ilk maç oldu gerçekten bilmiyorum ama. Neyse, ikinci maça geçelim. Bu arada şu an sakin değilim. Yorgunum. O yüzden çok enerjik değilim. Yani gerçekten yoruldum çünkü ya. Elektro vursun abi gerçekten. Abi ne yapıyorsun sen ya? Vurmadı bir de ya. Ne atar? Keşiş olmasın ya. Boş vere. Oo. İnşallah yetişirsin. İnşallah yetişirsin. Yoksa çok büyük sıkıntıdayız. Yani yapacak bir şey yok. Birazcık hasar almayı kabul edeceğiz. Oo, çok fena geliyor. Yapma. Ahmet at işte topumu geriden. Ah! Tam bu benim hatamdı ama yani. Sen ciddi misin ya? Saçma sapan 6 iksir harcıyor adam. Okçular tamam böyle en böyle dolanın anca öyle artık. Adamın zaten iksiri doldu ki yani. Atacak şimdi bir tane Kara Prens gene. Geriden çıkmayı tercih etti. Salak. Ne diyeyim? Aldık o kuleyi beleş. Tabii işte bunun bir de dönüşü var. Of abi şey çok sıkıntı ya. 2x'e girmemiz lazım. Anca öyle çevirebilirim. O da hani anca. Of of. Çok iksir harcadık. İyi, şu anda evet birazcık iksire ihtiyacımız var ve şöyle bir şekilde şövalye atalım. Hiç hasar alasım yok çünkü. İmkanı yok, atamaz herhalde ya. Çok iksir harcadı. Ama ben de çok harcadım. Nasıl atmam lazım gerçekten bilmiyorum ya. Şöyle bir şekilde dikelim.
Hatta şöyle bir şekilde atalım ilk şeyini, tamam mı? Savunmayı yapalım. Bundan sonrası zaten çok da önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Güzel abi, çok güzel bir kişiye odaklandın. Sen de aman diyeyim. Ya şimdi sen şaka mısın gerçekten ya? Aa, şansa bak. Güzel oldu bu. Şimdi iksir harcadı. Öl. Öl. Ölmüyor mu geliyorlar? Değil mi? Güzel bir şekilde attığımı düşünüyorum. Tamam, güzel bir şekilde hasarımızı da vereceğiz oraya. Çok iyi. Hiç böyle... Aa, aldım. Geçmiş olsun. Çok garip bir şekilde çevirmedik mi? Çok güzel bu arada. Mükemmel abi, tamam. Okey. %100 eşleşme adamdaydı bu arada. İkinci maçı da kazandık. Hemen üçüncü maça geçelim. Evet, üçüncü maça geçtik sanırım. Artık algımı kaybettim yani. Kaç maç girdim. Hiçbir fikrim yok. Bol şans diyelim biz de. İnşallah şerefsizce bir deste oynamıyorsunuz. Yoksa harbiden çok kötü söyleyeceğim. Ya. Ben Mega Şövalye artık şey mi demeliyim ne demeliyim gerçekten bilmiyorum ama. Kaçırdı, geçmiş olsun. Sol kuleyi söktüm de. Sıkıntı büyük. Şimdi bayağı bir büyük. Sen buraya gel. Tam güzel, diğer kule görüyor. Şöyle bir şekilde dönsen. Sağ kuleye çok az hasar verecek. Solu vermeyiz. Hatta hiçbir kuleyi vermeyiz ya. Direkt. Öl lütfen. Şimdi. Abi ama. Bol şans diyor. Oynama be biraderim şöyle desteler. Oynama ya. Oynama ya. Özellik basarsa diye. Diğer kuleye sekmek ister falan belki. Oynama kankam bak, iyi oyundu diyorsun, ne güzel bol şans diyoruz birbirimize. Hani yapma. Ha, bir insan neden ya, neden? Neden bu kadar bir insan kolsuz olmak ister ya? Neden ya? Azıcık lan, azıcık yetenek katın lan şu destelere. Azıcık lan. Vallahi bak azıcık diyorum ya. Arkadan şövalyeli çıkan ne yapayım? Adam da kart atmıyor. Benim oynamam lazım. Arkadan çıktı.
Atacak Kara Prens'i. Yok, atacak atacak o. Onun hazırlığını yapıyoruz zaten. Döneceksin değil mi? Koyayım. Tamam mı? Koyayım kanka. Gerçekten nefretsin ya. Gerçekten nefretsin. Koyayım ya. Yok ya, gerçekten nefretsin ya. Zıplama. Zıplama lütfen, zıplama. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum abi. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Yeter ya, yeter. Var kanka ya. Var ya, yeter ya. Hayvan gibi vuruyor ya. Tamam mı? Hayvan gibi vuruyor. Nefesim kesildi lan, nefesim lan. Bir de ortaya bok varmış gibi top koyuyor. Aa, s**eceğim en sonunda ya. Yeter lan. Aa, vallahi yeter ya. Bıktım lan. Bak ya, taşı geçiyor lan. Yeter be. Aa, aynen kanka ya, aynen ya. Bol şans ya, öpücük falan değil mi? Salağa bak. Abi yok, bu ne ya? Yeter lan. Şu an bir hesaplama yaptım ve aralıksız 4,5 saattir falan deniyorum bunu. Aralıksız 4,5 saat. Öldüm. Oturduğum yerde öldüm. <laughs> Anlam. Ha, kendimi seveceğim şimdi gerçekten. Kanka. Annen etmeyeceğim lan. Etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Abi. Çıldırmalık. Meko Şövalye artı domuz binicisi. Var mı Pekka falan? Olabilir çünkü şaşırmam ya da Boss Haydut gene. Neden olmasın değil mi? Ya da ne bileyim kraliyette bir golem, dev iskelet. Olabilecek şeyler bunlar. Mini Pekka. Bakma oraya bak koydum, bakma. Tamam, bakma. Of, onu var ya dürbük. O domuz binicisini gerçekten dürbük ya. Hani sonrasını söylersem harbi sıkıntı çıkacak. Harbi çıkacak. Etmek istemiyorum şu an. Hani videoda olduğum için etmek istemiyorum. Yoksa var ya ben neler neler dedim bu oyuna. Oyuna değil daha doğrusu rakibe. Aklım hayalim şaştı yani gerçekten o kadar çok şey yapmışım ki yeni yeni şeyler icat ettim. Mesela o minyonları al bir tarafına lütfen kankam ya. Anti olmamak şartıyla lütfen ya. Bir kere lan, bir kere koyayım ya. Zıplayacak o zıkkımın kökü. Tamam mı?
Öfke de var. Öfke de var. Ben yanlışlıkla attım şövalyeyi bu arada. Elim harbiden kaydı. 3-0'dan döner mi? Döner 3-0'dan. Onu var ya bak gerçekten. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Bir tane Mega Şövalye ortadan mini Pekka falan bas. Doğru. Mega Şövalye arkası doğru doğru. Sana net bir şekilde katılıyorum. Değil mi? Böyle desteler varken kim zaten oynama var var. Oklar falan. Oo. Şu adam salsa bile alamayacağız biliyor musunuz o kuleyi? Saçma mı öyle? Sen onu nara döndürdün ya. Sen onu nara döndürdün be adam. Bir de dalga geçer gibi hala savunuyor abi, sen gerçek misin ya? Sen gerçek misin ya? Gerçekten ananı söveceğim ya. Gerçekten söveceğim ya. Hiç kesmeyeceğim, tamam mı? Hiç kesmeyeceğim. Tamam. Direkt tekrar oyna. Bu kupa kasma serisi değil bu. Bu şu an isyan. Hani şu kartların ne zaman nerf gelecek? Mega Şövalye'ye, Pekka'ya, Boss Haydut'a, Prens'e ne zaman gelecek abi? Şu sarmaşık mesela hala güçlü ya. Abi bir karta nerf getirsin ve o hala güçlü olabilir mi ya? Sen git gene madencine nerf getir, tamam mı oyun? Gene madencine nerf getir abi. Tamam bak hatalı oynamıyorum demiyorum. Hatta bazen çok hata yapıyorum ama bu artık hatadan çıktı abi. Ne bu, CRL'de mi oynuyoruz kankam? Ne bu? Baksana ya, adamın yaptığı şey dev atmak. Bu kadar bitti ve kulenin yarı canını alacak. Bak oklar herkeste abi. Oklar ne lan? Oklar zaten benim desteğin yarısına anti. Hani benim bir desteği değiştirmem lazım yoksa oyunda mı sorun var? Onu anlamaya çalışıyorum. Bu son maç bu arada, kazanırsam da kaybetsem de atacağım. Hani benim bu sezon hedefim 15.000 kupa olmaktı. Ama olamayacağım büyük bir ihtimalle. Bu ne ya? İşkence lan işkence. Harbi çok saçma ya. Ne atayım mesela şu an hani arkadan çıkıyor mesela, tamam hadi bu adam çok da şey değil, hatta hiç bir değişik bir şeyini görmedim. Mega Şövalye bile atmadı. Abi ya çok değişik ya. Abi sen gerçekten mükemmelsin ya. Sen mükemmel bir şeysin ya. At ya at. At.
Abi çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Arkadan tam çıkacağı zamanlamayı hesapladım. O enfes. Finito. Vuracağız bayağı. Hatta belki kuleyi bile alırız ya. Yok, alamayız. Ah, çıldırmak. Değil mi? Tesla dikelim. Adam da diyor ki şimdi kendi kafasına ben de o kuleyi alacağım. Hayırlısı. Of, biz bu arada sol kuleyi alamadık, geçmiş olsun. Kanka bitmiyor mu ya senin bu iksirin falan, ne bileyim. Sıkıldım çünkü ben aynı savunma yap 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 artık. Bir yerim çıktı be. İki alev topuluk canı var ya. İki alev topu. Tamam, savunmayı yaptık, geçmiş olsun, maç burada biter. Şunu atalım. Şimdi saçma sapan vuracaklar abi. İzle ya, bak bak. Tam mesela öne geçtim ya, böyle saçma sapan vuracaklar. Ben biliyorum abi ya. Ben başıma gelecekleri falan biliyorum ya. Geriye git abi. Bitti değil mi? Bitti. Gerçekten bitti ya. Ay rakibim bana anti olmasına rağmen o kadar hatalı oynadı ki bu arada. Gerçekten o kadar hatalı oynadı ki. Hani burada bitireceğim ya, yok. Daha fazla çıkmaz, imkanı yok. Normalde tam bugün 12.000 kupaya kasarım dedim, tamam mı? Mükemmel ya, gerçekten mükemmel ya. Hani bu gidişte ben de kötü bir desteğe kayacağım, ondan korkuyorum yani gerçekten. Ondan korkuyorum ya. Burayı bir günde yaptım bu arada. Bugün yaptım. Daha doğrusu dünle birlikte bugün yaptım. Bu kadar kupa. Ya gerçekten inanılmazsın oyun ya. Hani ne zaman geliyor şu boss haydut'a nerf? Gene gidip madenciye mi nerf atacaksın? 40 vuruyorsa 20'ye mi düşüreceksin hasarını? Mega Şövalye'nin ne zaman canı azalıyor? Pekka'nın şu hasarını biraz azalt. Golem şu an zirve zaten. Golem'in canını hesaplamaya gerek yok. Ölmüyor. Hani cehennem ejderi alsan, felaket kulesi alsan gene ölmüyor. Ne zaman ölecek lan bunlar? Ne zaman lan, ne zaman? Oklara da ufak ucundan bir nerf getir. Bak ucundan diyorum. Herkes oklar kullanıyor. Herkes azıcık değiştir ya. Yeni sarmaşık getirdin, nerf getirdin, gene olmuyor. Yeter be. Bugünlük burada bitireceğim bu arada. Dediğim gibi yani bu kupa kasma videosu değil. Bu bir isyan videosu bildiğin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah yarın 12.000 kupayla uyanacağız. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.